Merhaba, tekrar Barcelona'dan. Barcelona tarihi anlamda gez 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 bitmeyen bir e, şehir gerçekten. Bu kadar çok turist gelmesine şaşırmamak lazım. Şu anda Üç Dragon Kalesi adı altında bir kafe. E, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında inşa edilmiş. Biraz evvel e, bir giriş kapısından bahsetmiştik, Zafer Takı. Bu da yine bin sekiz yüz seksen sekiz yılında. Burada uluslararası bir fuar için e, inşa edilmiş binalar bunlar. E, kapıyı geçtikten sonra yaklaşık bir e, beş yüz metre, altı yüz metre kadar yürüdükten sonra e, bu Üç Dragon Kalesi'ne e, geliyorsunuz. Üç Dragon Kalesi büyük bir botanik bahçesinin içerisinde, o Zafer Takı'nın devamında, e, parkı devam ettiren bir yol içerisinde. Oldukça güzel bir botanik bahçesi burası. E, bu iki e, yapı bin sekiz yüz seksen sekiz yılında uluslararası fuar için yapılmış dedik. E, o zamanlar e, Eyfel Kulesi Barcelona'ya teklif edilmiş. Ancak Barcelona halkı e, buraya farklı yapılar yapmak istemişler. Eyfel'i kabul etmemişler. E, ardından bin sekiz yüz seksen dokuz yılında da Paris'te uluslararası bir e, fuar için Eyfel Kulesi yapılmış. Böyle de bir hikayesi var. Güzel bir botanik bahçesi. Barcelona'ya yolunuz düştüğünde burayı mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz.